Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Deniz'le birlikte dönerci olacağız. Bugün Deniz'le yani eşek eti satacağız. <laughs> Eşek eti satacağız biz kesin. Bizden önce bu beklenir. Bir de yeni avatar nasıl? Bence çok yakışıklı. Çok havalıyım bence. Biz bir kapak fotosu alak. Sonra sıkıntı oluyor. Bismillah diyelim. Başlayalım. Oğlum bu niye bu kadar uzun sürüyor? Yok. Yüksek grafikli ayarlar benim telefonu patlatır. Bilgisayardan olsaydım. Benimki yüksek. Neredeyiz lan biz? Oh! Deniz ne oldu sana oğlum? Tanıyamıyorum seni. Oyunda müzik var mı? Müzik yoksa... Tamam, yokmuş. Bitteyiz değil mi? Ya oğlum biz niye bu kadar yavaş yürüyoruz? Koşma yok mu lan oyunda? Eğitimi görmezden gel. Mükemmel çeviriler. Geldi. Kapıyı kapatalım. Oğlum. Sen başka oyun oynuyorsundur. Bunun da kötü müşteri gelirse kapıyı kapatıyoruz. Şu ben garson olayım dedim. Birisi çay demliyor. Gel abim gel gel gel. Tazedir, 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 tazedir. Bir sosis öyle. Bakın bu 150 oldu. Tazedir abim. Deniz telefonuna bakma. Tazedir abim. Şöyle mayonezimiz, soğanımız, marulumuz. Deniz oğlum koysana. Et koysana kardeşim. Döner bıçağı nerede? Et koyamıyoruz. Ne yapacağız? Abi. Tamam, hazır mısın? Döndürelim şimdi bunu. Sözü ver. İşte size. <coughs> Birazcık hastayım. Yay, ilk müşteri.
Finally, smells amazing.
Oğlum bak, konuşmalar şimdi geliyor. Nasıl bir lag var lan?
Bende de adam gözükmüyor ki. Adam yok. Ben kapıyı kapatıyorum. Bir gerilim değil. Kapalıyız. Neyse adam gelene kadar biz de devam. Adam gelmeyene kadar devam.
الإمام علي بالأسد بشر.
Çocuk adam.
Stare, I know.
Ne oluyor oğlum? Arka kapı çalıyor.
Hard not to when you look this good. Total 200. Hard.
Oğlum arka kapı çalıyordu ya. Lavaşı alabiliriz. Oğlum arka kapı çalıyordu, fark ettiniz mi? Deniz niye hiç konuşmuyor oğlum, gerildim lan. Deniz konuşmayınca bu oyunlar bir ayrı korkunç oluyor nedense. Oğlum bu ciddi sos da çok büyük lan. Çıkamıyoruz da. Çok sesi. Oğlum garip şeyler yaşadım. Ha ne işimiz var? Oğlum adama versene dönerim ya. Ha, kola mı koyacak? Neyse. Ben şeyi unuttum. Aa.
Here you go. Thanks. Time.
Deniz niye konuşmuyor bu arada? Ya <laughs> Duolingo sildim seni. Nasıl silelim? Duolingo hala bana mesajlar atıyor. Sanki eski sevgilisi. Oğlum ooo oo oo.
I want shawarma, please.
That's 150.
Amazing.
<coughs> Azıcık öksürüyorum. Aa, kadın. İlk kez kadın geldi. Mistik canavarlar gelmiş hadi. Oğlum lavaş koysana şuraya. Ya. Değil. Ha, ben gidiyorum. Ben istifa ediyorum. Ben istifa ediyorum. Nereye gidelim diye sorma. Ben istifa ettim. <laughs> Deniz bak. İstifa ettim ben. Tamam dur gel gel. Oğlum oyunda koşma var ya, çok kötü çalışıyor. Oğlum şu döneri hazırlasana. Lavat. Lavat. Çeviriye bak.
Here's
Interrimo ad appare dorime. Amen.
Lan oğlum, oğlum. O neydi lan? Gördünüz mü arkadaşlar? Şurada bir şey vardı. Bu yüzden o kısmı kesmeyeceğim. Oha, bir şey atladı. Bu ne? Yani ne olacak? Elim koptu bu arada. Oğlum şurada bir şey gördün mü? Dinozor. Onu
One shawarma, please.
Long day.
Az yırtık bu arada.
My head is splitting and you just stand there.
Kapıyı kapat. Bir gitti. Bir tamam. Tamam gitti. Ah, bir tane daha kırmış biri. Hoş geldin kamu falan. Lan niye kapatıyorsun oğlum? Kadın. Kadın normal kadın. Nasıl kapattı ya kadını? Hemen ablam, sen ablam, ablam, ablam. Denizden zehir gelsin ya. Bir. Sen aşçı yapayım Denizden bu. Abi. Ben döner kes. Döner kes oğlum orada.
Here's your order.
Döner kes. Tamam, kesmiş. Oğlum bu ne ya? Coca-Cola espuma.
Coca-Cola espuma.
Biri buraya sıçmış galiba. Ah, 5 tane kafa. Oğlum bu adam normal değil mi?
One shawarma, please.
Bu adam,
Sorry, I hope I'm not taking too much of your time.
bu adam normal değil.
You can take your time, really. Oh, sorry, I didn't mean to bother you.
Kadın normal değil aga.
I'll go.
Gitmedi. Gitmedi kesin. <coughs> Umarım gitmiştir. Oğlum kadının boyu gördün mü? Ha, bu ışıkların açılmış hali bir de. Baksana oğlum ışıklar.
Hello again. One shawarma, please.
Normal bir ışıklar. Herhalde.
Weren't you here before?
Yeni başladık.
Before, yes, before. It tasted warm. I liked that.
Oğlum umarım bu anomali değildir ya. Anomali. Anomali. Oğlum, döner yap. Deniz sen aşçısın. Aşçısın aga. Ben ise güvenlik kameralarına bakacağım.
Aha benim tipim.
Here you go.
Warm again. Just like before. I never finished it.
Adamın 200 vardı. Oğlum 200 vardı bu arada, fark ettiniz mi? Aynen. Tamam bu normal. Sonunda normal müşteri.
I work at the gas station nearby.
Tamam. Saat 13.
Give me one shawarma, extra sauce. Sure thing, 150.
Oğlum 120 ne? 200, 200, 200 de. Oğlum bana onu söyleme lan, artık oyun ezberimde. Lan. Anasını satayım oğlum. Kanka. Gitme lan oraya. Kendim niye döner yapmayı bıraktım. Ben de onu biliyorum ya. Hayır. Sen her seferinde oradan çıkıyorsun değil mi? Ağzına işin mi?
Here you go. Vending machine.
Oğlum bu gittikçe. Sen nasıl? <coughs> Arkadaşlar bu sadece anomali aldığımızda çıkıyor bence. Bunu bu gittikçe çirkinleşiyor. Sakin ol ve
One shawarma and soda. Killing me.
bekle lan.
Understand, total 200. I'll pay by card.
Oğlum bir şey diyeceğim. Bu bence çıkacak bu sefer. Ben çıktığı gibi koşacağım. Kapıya şöyle koşacağım. Bak kapıyı açıp bakalım. Oğlum ödüm koptu. Yani var. Dur.
Yani bu oyunu oynarsak kalp krizi geçireceğiz. Kanka adamın hepsi çıkacak bu arada.
Here you go. Finally, at least you don't mess around like the others.
Çıkacak. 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 Çıkmadı. Bu sadece animaliye yemek verdiğimize çıkıyor bence. Çünkü daha insana yemek verdiğimiz için çıkmadı.
One shawarma, please, yeah, and make it quick.
Tamam, bu
Wait. Don't do that.
Adamın <laughs> adam olayını kim yazıyor ya?
I can't think like this.
Tamam. Aç. Oğlum açılmasına ne kadar var? Yani animali yaratık gibi bir şey ama oğlum karşı sokağa bak. Tamam tamam ama hemen <coughs> evet bekle. İyi adamı. Oğlum hayırdır lan? Hayırdır? Ne yapıyorsun lan? Bak adamın arkasına bakın. Oğlum restoranında ne yapıyor? İçmiş. Bu yaratık içmiş direkt. Şey vardı. Gitti mi? Oğlum bak. Açıyor mu? Ne?
Hiya, one shawarma.
Oğlum bak görüyor.
Training is nothing without food.
Alright, that will be.
Bay bay. Parasını çaldım.
How can a warrior train without shawarma?
Parasını çaldım bu arada.
This is a dishonor.
Gel lan boş yapma, sarhoş sarhoş yapıyorsunuz sonra öldürmem lazım. Sarhoş içmiş işte. Parasını da çaldım. <laughs> Parasını çaldım. Galiba altıma sıçtım. Abi dükkan bu tarafta. Hayırdır lan bura benim. Hayır. Hayır. Hayırdır. Ben bu kameraların arkasına falan açacağım. Hadi ama bu bilgisayar kasıyor. Öyle. Benim telefonum yok. Onu ne yapayım kaldı? Koy. Obeze bak. Sana nedir bu arada? Evet, soda içeceğim.
Deniz et yap kardeşim.
Here you go.
Oğlum.
You're lucky I'm hungry. Ma'am, what is that smell?
Niye nereden yaptın? Bak bir daha olursa Deniz.
One shawarma, please.
Oğlum bunu kapatmak
One shawarma.
All right, that will be 150.
Kardeşim çalak da öyle ya. Oğlum 180 bin dolarlık kapattılar ya. Allah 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 Allah. Ne oldu oğlum? Kim kapattı? Ne dedim ben? Hiçbir şey diyelim lan. Açma. Açma. Açma açma. Kapıyı üstüne kapattım. Izin vermeyeceğim. Hazır mısın? Tamam. Ama benim saçım. Selam.
Can't you feel my hand? One shawarma.
Görüşürüz.
Make it warm.
Oğlum dedikleri gibi üstüne kapatıyoruz ya. Sayede oyun bug'a giriyor ve bize para veriyor. Mükemmel dolandırıcılık. Dostum bize mükemmel dolandırıcılık. Bu oyunda bir de oyunda enerji olsa biz bittik ha. Evet müşterilerimiz, sayın müşterilerimiz. Bu adam iyi değil.
Hey, one shawarma, please.
Oğlum bu gece bir türlü bitmedi.
Out for a late walk.
Tamam bu adam normal.
Honestly, it's kinda scary out here at night.
<coughs> Bu gece de bir bitmedi ha.
Just a moment, it'll be ready. Alright, I'll wait.
Fark ettiniz mi? Koy koy. Bitmedi. Arkadaşlar vallahi bitmedi. 2 saattir müşteri var ya. Oğlum bu acaba gerçek saatte mi çalışıyor? 24 dakikadır videodayız.
Here's your shawarma, still hot. Thanks, now the shadows don't look that bad.
Parayı ver. Allah lan. Lan. Bir şey sıkıştırdım. Lan gel lan. Lan gel lan. Neyse restorana girdim.
Lan arkana bak. Arkana bak. İçeride canavar var. Oo, girme. Ablacığım kapalıyız. Vallahi kapalıyız. İçeride canavar. Oğlum niye gidiyorsun? Kapalıyız dedik ya.
One shawarma, please, and make it quick.
Oğlum bu birine ben bu
I'm already late.
Long shift?
Lan erkek sesi geliyor benim.
Something else?
Soda.
Lan kadına.
Got it. The soda is 50, total 200.
Ya parasını çaldı kadının. Ama yeter. Bu gece bu kadar. Geliyor oğlum. Oğlum bu ne? Bu oğlum. Kapanmıyor. Kapanmıyor Deniz. Lan kapanmıyor. Deniz yardım et. Sen de bas. Oğlum basamıyorum. Kapanmıyor. Geliyor. Kapan. Kapan. Sen kapan. Kapanmıyor. Allah. Son anda. <coughs> Kapanmıyordu. <laughs> Bak. Oğlum gitmiyor bu. Akşam. Ya ben çıkacağım bu iş. Bu işten çıkacağım. Var mı bir şey atlamam? Adam orada deniz üstü köpürür yapıyor ya. Canavar orada dans ediyor. Arkadaşlar adam deniz üstü köpürür yapıyor.
Long day. One shawarma and soda.
Deniz de tam gidecek zamanı buldu.
Sure, that'll be 200.
Tamam abi.
Just a moment, it'll be ready. Alright, I'll wait.
Oğlum bu arada arkadaşlar O bizim Hüsamettin. Hüsamettin Erde diye dans ediyor. Onun arkada canavar drift atıyor. Adam arkada dans ediyor. Koyalım. Seni sararım. Oğlum bir git onu kovalamam.
Here's your shawarma, still hot. Finally, someone, you saved my night.
Oğlum buzdolabı tıkandı ya. Der misin? Kanka. Ne kadar Hüsamettin sadece dans ediyor. Nasıl anlıyor? Güvende değiliz. Kapıyı aç.
One shawarma, please.
Oğlum bak.
Late dinner?
Arkadaşlar daha minik bir jumpscare yedik. Allah'ım yarabbim. Daha ne yaşayacağız şu an? Ses tellerim yaşayacak. Ödüm koptu. Gözüm yok. Kördür oğlum. Ama kör oldu. Ben bu jumpscare'dan sonra oyunu kaldıramayacağım bu arada. <laughs> Oğlum hocam.
Wonderful kids are fed. I only wanted something.
Oğlum bu kadın bir şeyler.
And even that I can't get.
Aga bu oyun gittikçe garipleşiyor.
What a joke.
Saat kaç? Saat kaç? 2, 2, 2 olmamış daha. 2 nasıl? It's rain. Bir Kurtlar Vadisi şarkısı. Yok. Bir şarkı falan çalsana reis. Oğlum müzik dinliyorum ben korkuyorum. Yıldız Tilbe.
Soda. Not grill, please.
Ya bir Yıldız Tilbe falan çalamadım mı?
Sure, that will be 350.
Kalbim. Aa zengin olduk. Yardım ettiniz. Zengin olduk. Dayı. <clears throat> Sen dayı lan benim mekanım lan. Kola istemiyor. Okunmuş yalnız. Donmuş şunu. Saralım ürünümüzü. Çocuk adam, çocuk adam. İyi tane. Sen onu da sen yap be. Ben birazcık nefes alacağım. O şarkıda şoktan sonra zaten dükkana girmeyeceğim. Ne haber? Bu arada feda ettim lan Deniz için. Fark ettiniz mi?
Birazcık ben burada nefes alacağım. Sen döner yap. Ay. Ay aya bak. Biz niye bu işte çalışıyoruz? Düşük maaşla çalışıyoruz bir de. <coughs> Abi ben geri döneyim. Restorana.
Here's your shawarma.
Thanks. My friend's waiting outside.
Arkadaşı var. Oğlum bu iyice büyüdü. Yaratıkmış. Arabadan ateş ettiler. Gitmiyorlar. Taramalı tüfekle ateş ediyor. Patlayacak. Hayır, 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 hayır Deniz. Deniz koş. Ya. Oğlum. Hayır. Düşemeyiz. Bu bitmeyecek galiba hiç. Allah'ım. Nereye düştük? Döner yapacaklar bizi. Galiba. Dur, dur, duruyor. Ay, hızlı ol. Hızlı ol. Bilmiyorum. Hayır, hayır. Hayır. Aa! Keşke tatlı bir sahne yaşanmadı orada. <coughs> Pek de tatlı bir sahne yaşanmadı. Oyunu bitiremedik. Taramalı tüfekle ateş ettiler. Gördün mü? Ben siyah ekrana girdim. Ben Deniz'i göremiyorum. Deniz benden gir. Kapanış yapak videoya. Dayı ben bu arada oradan kurtulma zaten yok büyük ihtimalle. Abi. Bu videodan da bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bu tarzda videoların daha fazlasının gelmesi istiyorsanız aşağıdan like atıp abone olmayı unutmayınız ve söz sendediniz. Biraz korktuk. Söyleyelim. Hafif korktuk arkadaşlar. Hafif. <laughs> Çok eğlendik bu arada. Çok eğlendik arkadaşlar bu oyunda. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.